Ama senin için bir şeyler yapmak isterim. Sen benim kanımdansın.
Benim de herhangi bir günde keyfim kalmadı artık.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce biz Doğa'dan güçlü olmasını beklerken o ise hala Fatih'in peşinde koşuyor. Bu kız ne yapmaya çalışıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde bölümlerdir göremediğimiz Abdullah karakterini tekrardan göreceğiz. Abdullah karakterini canlandıran Settar Tanrıöğen rahatsızlığı nedeniyle birkaç bölümdür dizimizde yoktu. Oyuncunun rahatsızlığının devam etmesi üzerine dizi ekibi radikal bir karar aldı ve bu aldığı karar sonucunda bundan sonra Abdullah karakterini oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan canlandıracak. Bu konu hakkında sizlerin fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bence değişik bir karar olmuş. Ahmet Mümtaz Taylan çok başarılı bir oyuncu ama Abdullah karakterine uyar mı pek bilemedim. Ama heyecanla bu gelişmeyi takip edeceğim. Umarım dizimiz için hayırlı bir karar olur. Öte yandan Abdullah'ın tekrardan dizimize gelmesiyle beraber Abdullah ve Alev aşkında önemli gelişmeler yaşanacak. Abdullah baba olacağını öğrendiği zaman şok olacak ve ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü ortada büyük bir sorun var. Abdullah Pembe ile boşanmasını hızlandırmak için elinden geleni yapacak. Ancak bu süreçte Pembe dik başlı davranacak ve Abdullah'la Alev'in üstüne kabus gibi çökecek. Alev'in bu süreçte zor durumda kalacağını ancak bu bebeği doğurma isteğinden vazgeçeceğini düşünmüyorum. Öte yandan Doğa yeni bölümde anlamsız bir şekilde Fatih'in peşinden gidecek. Biz izleyiciler Doğa'nın güçlü bir karakter olmasını ve önce eğitimine devam edip ardından da kimseye boyun eğmemesini beklerken o ise hala Fatih'in peşinde koşuyor. Doğa'nın ne yaptığını tam anlamasam da sonrasında o da yaptığı şeyler için pişman olup artık ne Fatih'le ne de onun ailesiyle uğraşmak istemeyecek ve kendi hayatına bakacak. Dizimizle ilgili bir başka gelişmeye bakacak olursak da bu gelişme Umut ve Nursema çifti üzerine olacak. Umut son bölümde Nursema'nın kalbini bir hayli kırdı ve Nursema bu duruma çok üzülmüş olsa da gene de kocasını yalnız bırakmayacak. Nursema yaşadığı bunca sıkıntıya rağmen güçlü bir şekilde dururken Umut'un ise yaşadığı ilk sıkıntının ardından böylesine değişmesi hepimizin sinirlerini bozsa da Umut da yaptığı yanlışın farkında ve yeni bölümde bu yanlışı gidermek için elinden geleni yapacak. Dizimizle ilgili sizlerin düşüncelerini yorumlar kısmında bekliyorum. Dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın.